Selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle Half-Life 2 oynayacağız. Eminim çok eğleneceğiz. Dilerseniz hemen oyunumuza geçelim. Şöyle yeni oyun diyeyim. Bölüm 1'den başlayalım. Yeni oyuna başla. Arkadaşlar, Half-Life'ı seri haline getireceğim. Siz de bu videoya destek verip bana 15 like atarsanız çok sevinirim. Eminim Half-Life serisinde çok eğleneceğiz. Half-Life'ın Episode 1, Episode 2 gibi sürümlerini de oynamak istiyorum açıkçası.
Rise and shine, Mr.
Half-Life sevdiğim bir oyun.
Freeman.
Ve başladık.
Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until, well, let's just say your hour has come again.
Ve başlıyor. Bizim zamanımız tekrar geldi.
The right man in the wrong place can make all the difference in the world. So wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes.
Tamamdır kardeşim. G-Man. Arkadaşlar, oyun sesini biraz kısayım. Pardon şu. Tamamdır, oyun sesini kıstık. Biraz açayım en iyisi. Bu kadar kısmına da gerek yok. Tamam. Güzel şu an. Valve. Hadi başladık.
I didn't see you get on.
Senin bindiğini görmemiştim. Tabi görmedin kardeşim. Işınladı G-Man bizi buraya. Ne dedi? Bakın, çok güzel bir laf. Yanlış yerdeki doğru kişi dünyayı bazen değiştirebilir. Hadi geldik mi? Ne bakıyorsun lan? O çantayı indir önce.
All right. End of the line.
Son durak. Nereden gideceğiz? Buradan.
Welcome. Welcome to City 17. You have chosen, or been chosen, to
Allah Allah. 17. şehre hoş geldin dedi. 17. şehirdeymişiz. Buradan geçeceğiz herhalde.
I love so much of City 17 that I elected
Aynen. Şöyle gideyim ben arkadaşlar.
here in the citadel so thoughtfully provided by.
Televizyondan biri konuşuyor ama
I've been proud to call City 17
kes lan. Boş yapıyor arkadaşlar ya. Hemen şuradan gideyim ben. Yalnız burada polis abi.
passing through on your way known.
Abi buradan gitmiyor muyum ben? Lan lan, sakin ol abi. Lan ne oluyor oğlum? Hayırdır lan, beni mi döveceksin? Oğlum sakin olun lan.
Aha geliyorum. Tamam reis, al şunlardan beni. Hadi gidelim.
This must be a mistake. I got a standard vacation coupon just like everybody else.
Lan. Oğlum işkence yeri lan. Hadi. Lan. Oğlum işkence yapacaklar bize lan. Arkadaşlar işkence yapacaklar. Aç bak. Lan. La oğlum kanmam var lan. Oğlum kafa atarım lan. Oğlum vuramıyorum ya. Silah verin. Silah verin, silah verin. Ölmemem lazım. Yatırmadılar beni. Kameralar kapandı. Lan.
About that beer I owed you.
Sana ısmarlayacak olduğum şu biraya gelelim.
It's me, Gordon. Barney from Black Mesa.
Beni... Aa, Barney!
Sorry, I had to put on a show for the cameras.
Barney Reis. Aa, arkadaşımızmış lan.
I'm working with civil protection.
Kılık değiştirmiş.
Can't take too long or they'll get suspicious and I'll be way behind on my beating quota.
Adamsın lan sen. Oğlum sen adamsın lan.
Yes, Barney, what is it?
Lan lan Barney lan.
I'm in the middle of a
Oo doktor.
Sorry, Doc, but look who's here.
Bak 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 ben kimim bak.
God, Gordon Freeman!
Gordon Freeman, yeah. Ne sandın oğlum?
Expected more warning.
Yeah, you and me both, Doc. He was about to board the express to Nova Prospekt.
Nova Prospekt Express'ine.
Barney, what do you intend?
I'm thinking, I'm thinking.
Ne düşünüyorsun kardeşim? Aa, Alyx, Alyx. Half-Life Alyx'i de biliyorsunuz arkadaşlar. Yeni çıktı.
Well, as long as he stays away from the checkpoints, we should be okay.
Mükemmel bir VR oyunu.
Listen, I gotta go, Doc. We're taking enough chances as it is.
Tamam reis.
And, Gordon, good to see you.
Hadi. Seni görmek de çok güzel doktorcum.
Okay, Gordon. You're gonna have to make your own way to Dr. Kleiner's lab. Oh, man, just what I was afraid of.
Tamam gideyim. Aha ne oluyor lan?
Get in here, Gordon.
Tamam reis, kaçıyorum kaçıyorum.
Blow my cover.
Lan sıkıştım. Ah. Buradan mı çıkacağım?
Stuff to get through that window.
Şu pencereden atlamak için eşya diyor.
Keep going. Meet up later.
Al. Koy. Atla atla atla. Iıı. Lan. Ne oldu oğlum? Şuradan girelim abi. Aç. Yükleniyor. Hadi bakalım yükle. Ve yüklendi. Şimdi bakalım. Kapı sesi. Hayır hayır bak dövmeyin abi.
Let me
Ne? Şu teneke... Lan oğlum. Küfür mü ettireceksin lan?
has the
Almıyorum, çekil. Lan.
please to
Lan. Lan. Oğlum. Lan. Lan vallahi özür dilerim abi. Abi özür dilerim abi. Ah. Ah. Abi özür abi, ne yaptın ya?
He touches on one of the basic biological with all its associated
Lan gelme artık yeter. Abi koruyun beni abi. Koruyun beni abi. Abi beni koruyun abi. Lan geldi. Geldi geldi, gelme gelme. Lan yeter.
our benefactors.
We know what's best.
Lan çek git oğlum, çek git. Ha.
Gives them the right to make this
At bir tane teneke attım kafana, ne yaptım ya? Nereden gidiyoruz?
Will they ever deactivate the Read again.
Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar bir tane teneke attım, adam ömür boyu kovaladı beni ya. Oğlum ne yapıyorsunuz lan burada? Oo, arkadaşlar artı 18 dönüyor içeride. Ben hiç almayayım. Öf, tank var. Oğlum lan. Bu ne lan? Şuradan çıkıyorum. Çıksana oğlum. Böyle mi? Bakın parkur style'a. Hop parkur style'a. Şöyle buradan ilerle. Şöyle buraya mı atlıyoruz? Aynen. Çak. Oğlum her yerdeler ya. Buradan geç. Şaka buradalar. Beyler selamun aleyküm.
This is how it always starts. First the building,
Bir bina sonra tüm blok. Aa, herhalde bina ve blokları arıyorlar şu an. Biz niye gidiyoruz? Neden gidiyoruz? Çünkü tehlikeye doğru arkadaşlar. Buradan mı? Aa bak buradan. O ayakkabı var lan burada. Evet. Bir yükleme daha geldi. Save change. Hop. Aç kapıyı. Merdivenlerden çıkıyorum abi şu an. Neredeyim? Buradan. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Abi abi özür abi. Ben buraya mı gireceğim? Abi selamun aleyküm. Lan. Kapıyı kırdılar.
Oh, I thought you were a cop.
Oo, burası televizyonda da mı var? Aa kopardım.
Look at them down there.
Aşağıdakilere bir bakın.
Coming for us next.
Just this once, I hope you're wrong.
Sadece bu seferlik umarım yanılıyorsun. Buraya mı geliyorlar lan? Niye ne yaptık oğlum biz? Ne yaptık lan? Aha. Abi özür abi.
Can't take it anymore.
Everything's gonna be
Her şey yoluna girecek. Abi aha efendim efendim. Geldim geldim, ne oldu? Ne var lan? Lan lan kaç kaç oğlum. Ne oldu? Lan! Oğlum bastılar. Niye girdik ki buraya ya? Kaç. Oğlum ya kalk kalk. Ulan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Oğlum arkamdan geliyor. Adamsın sen. Sen adamsın sen. Yüklüyor. Arkadaşlar ne oldu birden ya? Hadi bakalım. Aha. Lan. Buraya da girdiler. Şuradan mı? Silah ver abi bana, silah ver ya artık. Bir silah lazım artık ya. Atla şöyle.
Oh, atlattık. Tamam. Lan sıkıyorlar. Oğlum sıkıyorlar lan. Artık silah ver ya. Sıkıyorlar, artık silah ver ya. Hadi ya, artık bana da silah ver. Şuradan devam et abi. Devam et abi. Ya sıkmayın bak, silahım yok. Sıkma lan. Abi kaç kaç kaç. Lan oha, aa burada hocam. Atla. Hadi artık bir silah ver. Silah. Silah vermiyor abi ya. Aa oğlum lan. Lan ne oluyor? Ya iki taraflı sıkıştırdılar ya, öldük ya.
Ha! No, you don't!
Aha ne oluyor lan? Alyx mi geldi lan? Hadi Alyx geldi. Hadi Alyx be. Aşkım benim.
Dr. Freeman, I presume.
Tabii canım. Nereden tanıyorsun öyle? Numaramı da vereyim mi?
We'd better hurry. The Combine can be slow to wake, but once they're up, you don't want to get in their way.
O kadar acele etmeye gerek yok bebeğim. Hadi gidelim o zaman. Kombaynlar geliyormuş.
Dr. Kleiner said you'd be coming this way.
Ulan Alyx adamsın sen bak, kurtardı beni.
I don't think it occurred to him that you might not have a map.
Doktor Kleiner buraya doğru geldiğini söylemişti. Sanırım haritanızın olmadığını tahmin edememiş. Lan haritam yok.
I'm Alyx Vance.
Lan nasıl tahmin edemem?
My father worked here back in 1980.
Şuna bak kardeşim, koyarım bak. Karısın diye el kaldırmıyorum bak.
I'm sure you don't remember me, though.
Kadın haklarını savunuyoruz burada. El kaldırmıyoruz, geliyor bizi dövüyor.
Full of words, aren't you?
Konuşmuyorum. Konuşmuyorum. Aç aç şurada. Aç kapıyı bakayım.
Remember him from Black Mesa?
Aynen aynen aç.
Your old administrator. <laughs> Don't get my dad started on Dr. Breen.
<laughs> Aç kapıyı reis. Lan!
Here.
Vay cool mekan reis. Duvarın arkasından falan. Burada bizi bulamazlar yalnız. Burada bizi var ya abi asla bulamazlar. Yüklensin hemen. Hadi Alyx'cim.
Funny, you showing up on this day in particular.
Ya boş yapma ya. Boş yapma Alyx ya. Atlayacağım ben buradan. Sen de atla. Hop adamsın, kafana atladım.
We've been helping people escape the city on foot.
Şehirden yayan olarak kaçmak isteyenlere yardım ediyorduk.
It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals.
Babamın laboratuvarına gitmek için eski kanallardan geçtiğimiz tehlikeli bir yol kullanıyorduk.
Today, we're finally on the verge of having a better way.
Nihayet bugün daha iyi bir yol açmanın eşiğindeyiz. Hadi bakalım.
Here, let me buy you a drink.
Drink, içecek ısmarla. Ne olacak? Bundan da mı bir şey çıkacak?
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
Ya reis bu ne cool'luk ya. Bu kadar gizliliğe ne ihtiyaç vardı tabi. Kombaynlar sizi kesmesini. Oğlum bu ne lan?
Just that little... Where?
Arkadaşlar kokteyl yapmışlar burada.
Lamar! Come out of there!
Oğlum içerisi kanlı manlı,
Uh-oh, everything all right, Dr.
Oh, hello, Alyx.
ne Lamar'ı.
Well, almost all right.
Lamar tekrar kafesinden kaçtı.
Lamar has gotten out of her crate again.
Emin olmasam Barney onun kapağını kıstırıp.
If I didn't know better, I'd suspect Barney of trapping and... My goodness. Gordon Freeman.
Tabii aslanım, ne sandın?
It really is you, isn't it?
Benim ben bak.
I found him wandering around outside.
Bit of a troublemaker, isn't he?
Arkadaşlar ne zaman bir silah alacağım?
We owe a great deal to Dr.
Aa.
Even if trouble does tend to follow in his wake.
Bu ne? Şey olması lazımdı bunun, body charge video, body charge.
In time.
Aynen, vücut şarjı olması lazımdı.
Alyx has just installed the final piece for our resurrected teleport.
<laughs> I can't take any credit for that, Doctor.
Lan zırh ver o zaman.
Nonsense. Your talents surpass your loveliness.
<laughs> Let's just see if this thing works, okay?
Well, is he here?
Bakalım çalışıyor muymuş? Neyi çalıştırıyorlar?
Man, Gordon, you stirred up the hive.
Işınlanmayı falan buldum dedi ama.
We can't keep him here long, Doc.
Aa, ne oldu lan?
It'll jeopardize everything we've worked for.
Don't worry, he's
Oo reis.
That's right, Barney.
Ne yaptın lan?
This is a red letter day. We'll inaugurate the new teleport with a double transmission.
Koy bir daha.
You mean it's working? For real this time? Because I still have nightmares about that cat.
Haha, baga soktum.
No, no, there's nothing to be nervous about.
Neyse bir daha ışınlayalım.
We've made major strides since then.
Haha.
Major strides.
Easy.
What cat?
Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of the cities.
Yazıları okuyalım, büyütüyor mu? Harbi büyütüyor lan.
What? Oh dear, you're right.
Ne çizdin oğlum buraya?
I almost forgot. Barney, I'll give you the honor.
I've got to get back on my shift, but okay.
Okey. Barney hayırdır? Ne şerefinden bahsetti bu? Ne diyorsun? Ver ver zırhımı ver abi. Ver ver aç.
Here we go. Ah!
Sen var. Aha lan.
Damn it, get it off me!
Headcrab. Abi headcrab.
Lamar, there you are.
I thought you got rid of that pest.
Oğlum deli misin?
Definitely not.
Headcrab mi besliyorsun lan?
Never fear, Gordon. She's debeaked and completely harmless.
Aa dişlerini sökmüşler lan.
The worst she might do is attempt to cobble with your head.
<laughs> Dişlerini sökmüş.
Fruitlessly.
Get that thing away from me!
Lan, harbi ya.
There, my pet. Up, up.
Yürü lan.
No, not up there. No, no. Careful, Lamar. Those are quite fragile.
Lamar Lamar lan.
It'll be another week before I
Borular nereye gidiyor? Buraya geliyor.
Yeah, longer if we're lucky.
<laughs> Barney, you're not an animal person.
Neyse yine buradan çıkarım. Barney kustu lan. Ver bakayım zırhımı ver Barney'cim, zırhımı ver.
slip into your suit now.
Sen adamsın. Ya. Şu Valve müziği de girdi.
Well, Gordon, I see your HEV suit still fits you like a glove.
Mükemmel.
At least, glove-wise do.
Arkasında, kafasının arkasında vana olan adam aklıma geldi şu an.
Modifications, but I'll just acquaint you with the essentials.
Buradan yükleyebiliyor muyuz?
Now,
Ya sen adamsın. Ya o kadar doktorsun, %25'lik mi koydun buraya?
the Mark V hazardous environment suit has been redesigned for comfort and utility.
Aa bekliyor.
Oh dear.
Lan ne oluyor?
Doc, we don't have time for this.
Meanwhile, let's get this show on the road.
Nereye gitti o? Burası da kapı gibi duruyor, aynen öyle. Oğlum ne cin adamsınız lan siz. Hop tut tut tut. Girelim bakalım. Bu ne lan? Bura ne? Ne yapıyor reis? Doktor. Aha Alyx.
Gordon, why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word?
Tabii ki panel şu herhalde, aynen.
Are you there?
Yes, Eli.
Buradayım.
Bit of a holdup on this end. You'll never guess who found his way into our lab this morning.
Oo reis.
Well, <laughs> that's not who I think it is.
<laughs> Aynen.
Indeed it is, and it's our intention to send him packing straight away in the company of your lovely daughter.
Are you ready for us, Dad?
Oğlum sen kimi kime postalıyorsun lan Barney? Hayırdır?
Let's do it.
Bak oğlum bana öyle şekil şükül yapma.
Let's see, the massless field flux should self-limit, and I've clamped the manifold parameters to LTM Hilbert.
Bir bakalım kilosu. Kenetledim. Hilbert dahil koşullar hemen hemen ideale yakın. Aa, ışınlayacak.
Conditions could hardly be more ideal.
Hadi bakalım.
That's what you said last time.
Ha, ben çekiyordum değil mi paneli?
Hey, yeah, about that cat.
Initializing in 3, 2...
2, 1. Oh shit.
No fiddlesticks. What now?
Taktım.
Excellent.
You gonna let Gordon throw the switch?
Excellent. Gordon şalteri açar mısın dedi. Buradan mı? Aynen. Şak.
Very good. Final sequence.
Aha.
Commencing now.
Kız gidiyor lan.
I can't look.
Son dizi başlıyoruz.
Oh.
Aha ne oluyor lan?
Oh.
Öldü kız. Kız öldü oğlum. Alyx öldü lan.
Well, did it work?
See for yourself.
Hey, Doc.
Aa, işe yaramış.
Good.
Oh be, adamsın daktır.
My relief is almost palpable.
Barney beni de postala Barney.
Well, I can't take all the credit. Dr. Freeman proved an able assistant.
<laughs> Eyvallah.
Go ahead and bring Gordon through now.
Right you are. Speak to you again in a few moments.
Okey.
Good job, Gordon. Throwing that switch and all. I can see your MIT education really pays for itself.
Eyvallah, eyvallah.
All right, Barney. Your turn.
İki tane şalter açtık lan, ne MIT'si?
Gordon, as soon as you're in position, we'll take Eli.
Yok Milli İstihbarat Teşkilatı.
And not a moment too soon.
Başlat bakayım. Hadi beni de gönderin Alyx'in yanına.
Excellent. Initializing in 3, 2, 1.
Alyx'e gitmek istiyorum. 2, 1.
Barney, if you'd be so kind.
Hop. Hadi bakayım.
Good luck out there, Gordon.
Yes, indeed. We're ready to project you, Gordon. Bon voyage, and best of luck in your future endeavors.
Şak.
Final sequence.
Teşekkürler kardeşim.
The hell?
Arkadaş ne oluyor?
That's a freaking head humper!
Lamar, Penny, no!
Lan aha. Lan nereye geldik oğlum?
There he is! Is Lamar with him?
Aha, bozdu makineyi bozdu.
Coming through, Dad.
What's going on here?
I'm not sure. It seems to be some kind of interference.
Gordon!
Aa işte makineyi bozdu.
Something is drawing him away.
What's the meaning of this? Who are you? How did you get in here?
Hey, take him back. I'm getting him out of there.
Ne oluyor abi, Ne oluyor ya?
Peel you apart!
Just lost Gordon. What's going on?
I wish I knew. I'm encountering unexpected interference.
Don't worry, Gordon. We'll...
There he is!
Abi ne oluyor ya?
Again.
The man I saw, I'm all but certain it was Freeman.
Aa. Ah. Lan lan lan. Oğlum ne oluyor?
Didn't come through.
Then where is he?
Behind you.
Ah!
Shut it down. Shut it down.
Gordon, you must get out of here! Run!
Lan kapat artık bir şeyleri ya.
You.
Ha? Oğlum ya. Lan tarayıcı deklanşör şimdi. Al işte yakaladı bizi. Silah verin bana ya. Oğlum nerede benim levyem? Nerede silahım? Nereden gidiyoruz? Allah Allah ya. Hop buldum, tamamdır. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ışınlayamadılar ya o headcrab yüzünden. Bir tane bok böceği küçücük bir şey atladı. Onun yüzünden kaldık ya. Şöyle bir ilerleyelim biraz daha. Bir silah bulayım da ondan sonra bölümü bitirelim artık yavaş yavaş da buradan nasıl kıracağım burayı? Bana silah verin ya. Ne oluyor abi ya?
Hey, Gordon.
Aha ayak sesi. Gordon. Efendim Barney.
The Citadel's on full alert.
Lan al beni.
I've never seen it lit up like that.
Al beni.
Get out of City 17 as fast as you can, Gordon. Take the old canals, right? They'll get you to Eli's lab. It's a dangerous route, but there's a whole network of refugees, and they'll help you if they can.
Oğlum bu ne lan?
I'd come with you, but I gotta look after Dr.
Şehir birbirine girmiş beyler.
Kleiner. Oh, before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa.
Tamam. Aha sen adamsın. İşte bana bu lazımdı.
Good luck out there, buddy.
Eyvallah kankam.
You're gonna need it.
Hemen şurayı kıralım. Tamamdır. Tehlikeye doğru artık devam ediyoruz. Arkadaşlar bence bu bölümümüzün sonuna gelelim. Bu bölümümüz de buraya kadardı. Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız bu videoya 15 like istiyorum. Zaten seri haline getireceğim. Çok eğlendim. Açıkçası silahımızı da aldık. Bundan sonra tabanca falan filan diye gideriz. Daha eğlenceli bir hal alacak. İkinci bölümü çekmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında bağış linkim de var. Bana destek olmak isterseniz 1 liradan başlayıp minimum 1 lira bağış atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Esen kalın.